Son beş haftada Kral Pop T V Top yirmi listesinde bir numara olan isimler. Kral Pop T V Top yirmi listesinde ilk olarak yirmi beş Nisan iki Mayıs Top yirmi listesine göz atıyoruz. Zirvede Yani isimli şarkısıyla Murat Dalkılıç yer alıyor. iki dokuz Mayıs Top yirmi listesinde ise bir numarada Yalın yer alıyor. Şarkısının ismi Bir Bahar Akşamı. dokuz on altı Mayıs Top yirmi listesinde ise zirvede karşımıza Yemin Ettim isimli şarkısıyla Tarkan çıkıyor. on altı yirmi üç Mayıs Top yirmi listesinde ise Edis Benim Ol adlı şarkısıyla zirvede yer alıyor. Son olarak yirmi üç otuz Mayıs Top yirmi listesine göz atıyoruz. yirmi üç otuz Mayıs Top yirmi listesinde bir numarada Enba Orkestrası ve İlyas Yalçıntaş İncir isimli şarkıyla yer alıyor. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Murat Dalkılıç Yani. Yalın Bir Bahar Akşamı. Tarkan Yemin Ettim. Edis Benim Ol. Enba Orkestrası ve İlyas Yalçıntaş İncir.